Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere matrisle ilgili ÖABT sınavında çıkan soru tarzlarımızı inceleyeceğiz. Matrislerden bakalım sınavımızda nasıl sorular çıkmış. iki bin on üç ÖABT. Öncelikle arkadaşlar matrislerle alakalı e, iki bin on dokuz yılında hem ilköğretime hem de liseye birer tane soru gelmiş bununla alakalı. Daha öncelerden de sınavımızda matrislerle alakalı sorular geliyordu. iki bin on dokuz yetmiş beş soru. Bundan sonra da geleceğini görüyoruz. Lineer cebirde de zaten belli başlı konularımızın hepsinden sınavımızda soru geliyor. Şimdi inceleyelim sorularımızı. Bakın iki bin on üç yılında çıkan sorumuz A matrisi ve bu matrisin tersi verilmiş bize. Şimdi arkadaşlar matrislerde ters almanın üç tane yolu var. üç tane yolu var. Birincisi, bunlardan birincisi herkesin bildiği bir bölü determinant çarpı ek matris A. Herkesin bildiği yöntem. Bu birinci yol. İkinci yol ilaveli matris dediğimiz yöntem. Bu yöntemi kullanabiliriz. Burayı birim matrise çevirdiğimizde yanındaki onun tersi olur demiştik. Peki üçüncü yolumuz ne arkadaşlar? Üçüncü yolumuz iki matrisin bir matris ve tersinin çarpımı ya da tersiyle kendisinin çarpımı birim matrise eşittir. Üçüncü yöntemimiz bu arkadaşlar. Şimdi şu iki yöntemi yapmak hele hele üç çarpı üç tipinde matrisler için çok uzundur arkadaşlar. üç çarpı üç tipinde biri bize ters soruyorsa şunu önce bunu aramalıyız orada. Bu ifadeyi aramalıyız. Şimdi A çarpı A üzeri eksi bir A belli, A üzeri eksi bir belli. İkisini çarpacağım ve sonuç birim matris olacak. Bunu mu kullanayım, bunu mu kullanayım? Fark etmediğini düşünüyorsunuz ama arkadaşlar eğer ki bunu kullanırsak öndekinin satırları arkadakinin sütunları işaretlendiğinden dolayı şimdi sen A B C üç bilinmeyenle birinci sütunu çarptığında A B C'ye bağlı bir denklem elde edersin. E, A B C ile ikinci sütunu çarptığında yine A B C'ye bağlı bir denklem daha. Üçüncü satırla üçüncü sütunu çarptığında yine A B C'ye bağlı bir denklem bulursun. Ama sana e, ne oldu şimdi? üç bilinmeyenli üç denklem. Bir de oturacaksın. üç bilinmeyenli üç denklemi çözeceksin. Niye? Senin iş bilmezlik yüzünden. E ne yaptın? Gittin A çarpı A üzeri eksi bir. Ama düşünseydin ki ben öndeki Öndeki bunu değil de şunu yapayım diye düşünseydin, sonuçta bunun da çarpımı birim matrisi olmayacak mı? Olacak. Birinci satırla, ha, özür, öndeki değil bu artık. Öndekinin satırlarını işaretliyorum. Öndeki kim? A üzeri eksi bir. Arkadakinin sütunlarını işaretliyorum. Birinci satırla birinci sütunu çarptığımda eksi iki, eksi üç, eksi beş artı iki a. Eksi beş artı iki a. Birinci satırla ikinci sütunu çarptığımda eksi dört, eksi altı, eksi on artı iki b. Birinci satırla üçüncü sütunu çarptığımda eksi beş, eksi dokuz, eksi on dört artı iki c. Ve bu şekilde diğer satırlarda bulabilirim ama arkadaşlar gerek yok. Neden gerek yok? Şimdi göreceksin zaten. Sen neyi arıyorsun? A B C'yi. E, A'yı bire eşitleyerek eksi beş artı iki A bir. Burayı sıfıra eşit olur. Eksi on artı iki B sıfır. Eksi on dört C on, eksi on dört artı iki C de sıfıra eşit. Buradan A üç, B beş, C de yedi olur. Toplamları da hop on beş olur. Cevabımız E şıkkı olur. Ama arkadaşlar bakın, bunlardan başka ters alma yöntemi matrislerde yoktur. Ee, veya şeyde, lineer cebirde yoktur arkadaşlar. Bu yöntemlerle yapacağız ters almayı. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, eğer soru üç çarpı üç tipinde ise tersini almak çok zordur. Çok zaman kaybı verir bize. Muhakkak içinde bu geçiyor olabilir. Bunu kontrol et. A ve B kare matrislerinden A simetrik matris, B ters simetrik matristir. Arkadaşlar, A simetrik matris ise transpozu kendine eşit demektir. B ters simetrik matris ise transpozu kendisinin eksilisine eşit demektir. Şimdi bu bilgiye dayanarak bunları yerine yazıyorum. Bu A, bu da A. E ne etti o zaman? iki A. Bir daha uğraşmayalım. iki A. B transpozda eksi B. Şimdi bana sorduğu soru hangisi simetriktir? Kural neydi simetrik matris kuralı? Kural şuydu. Transpozunu aldığında Eğer kendisini elde ediyorsan, transpozunu aldığında kendisini elde ediyorsan bu simetrik matristir. Toplama durumunda ayrı ayrı transpoz alabiliyorsunuz. Sakıncası yoktur. A'nın transpozu A'ydı. B'nin transpozu da eksi B'ydi. iki A artı B. Ben kimin transpozunu aldım? Bunun. Ne çıktı sonuç? A artı B. Aynısı çıkmadı. Demek ki simetrik değilmiş. B transpoz eksi B idi. A eksi B. A eksi B'nin transpozunu aldığımda kendisini elde edebilecek miyim? A transpoz eksi B transpoz, o da A artı B. Yine kendisini elde edemedim. A transpoz A'ydı. A artı B'nin transpozu olur mu bakalım? A artı B'yi elde edebilir miyim? A artı B'nin transpozunu aldığımda A transpoz artı B transpoz, o da A eksi B olur. Yine olmadı. A'yı yerine yazdığımda A transpozun sonucu A'dır. Şimdi bunun simetrik olup olmadığını arıyorum. Bu simetrik mi? Bir şeyin simetrik olup olmadığını arıyorsan onun transpozuna bakacaksın. Transpoz, çarpım durumunda transpoz yer değiştirerek ayrı ayrı transpozlarını almaktır. Eksi B, B'nin transpozu eksi B, A'nın transpozu da A'ydı. Eksi B A. E ben A B idi, eksi B A buldum. Bunlar aynı şey mi? Hayır. O zaman simetrik değildir. Buna geldim. A, B, B transpoz yerine B yazdım. A buldum. E, A matrisinin simetrik olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bir daha transpozunu almama gerek yok. E cevabımızdır arkadaşlar. Transpozlarla alakalı iki bin on üçte gelen soru tarzımız buydu. Yine bakın iki bin on üçte bir soru daha. Genelde arkadaşlar ilk sınavlarda böyle kolay konulardan sorular bol olur. Bakın iki bin on üçte de zaten e, ilk sınavdı bu. Onun için matrislerle alakalı bolca soru vardı. Matrisinin terimleri toplamını bulunuz. Hangi matrisin? F A'nın. F A nasıl bulunur? A matrisini getirip burada yerine yazmak. Arkadaşlar ben şimdi bunun küpünü nasıl alacağım? Yerine yazacağım, küpünü alacağım. Evet arkadaşlar, küpünü alacaksınız. Yerine yazarak. Ama tabii ki sen köşegen matrisin küpünü almak, sadece köşegen elemanların küpünü almak olduğunu bilmiyorsan yerine yazmak senin için oldukça zor. Ama benim yerine yazmak çok da zor değil.
Eksi üç çarpı, arkadaşlar bu arada şurayı düzelteyim. Bunun cevabı eksi dokuz olacaktı. Onu yanlış yazmışız oraya. Ee, yerine yazmaya devam ediyorum. Karesini almak, köşegen elemanların karesini almaktır. dört, sıfır, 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 bir, sıfır, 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 dokuz. Matrisi beş ile çarpacağız. Matrisi beş ile çarpıyorum. on, sıfır, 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 eksi beş, sıfır, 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 on beş artı. Sabit sayıyla nasıl bir matris toplanabilir? He? Bana söyler misiniz? Yani şimdi ben bu eksi yediyi ne yapacağım ya? Arkadaşlar bu eksi yediyi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu eksi yedinin yanında bir var mı? Var. Matrislerde üç çarpı üçte bir ne demek? Bu demek. bir, sıfır, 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 bir, sıfır, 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 sıfır. Bir şey sıfır, sıfır, bir. Biz sabit sayıları bu şekilde matrise çevirerek toplayabiliyoruz. Başka türlü toplayamıyoruz. O zaman arkadaşlar üzerine bir daha yazmakla uğraşmayayım. Şu üçü içeri dağıttığımı düşünün. Şu üçü şuradan içeri dağıttım. Burası on iki olur. Burası üç olur. Burası yirmi yedi olur. Eksi yediyi de buradan içeri dağıttığımı düşün. Eksi yedi, eksi yedi, eksi yedi olur. Birinci elemanların toplamı sekiz, yirmi, evet. on daha. Bir dakika. Burada bir hata yaptım arkadaşlar. Nasıl bir hata yaptım? Buradaki eksi üçü içeri dağıttığımda burası eksi on iki, eksi üç, eksi yirmi yedi olur. sekizden on iki çıktı. Eksi dört, artı altı, eksi bir. İlk değerim eksi bir. Eksi bir, eksi dört, eksi dokuz, eksi yedi daha, eksi on altı. yirmi yedi, eksi yirmi yedi gitti. on beşten yedi çıktı. sekiz. Ne diyor bana? Matrisin terimleri toplamı eksi bir, eksi on altı ve artı sekizin toplamı arkadaşlar eksi dokuz olacaktır cevabımız. iki bin on yedi ÖABT. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arada iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin on altıda elbette ki matrisler arkadaşlar bilinmeden lineer cebir bilinemez. Yani matrisler direkt matris sorusu olarak gelmedi ama o aralarda da yine matrislerle alakalı sorular vardı. Lineer denklem sisteminin katsayılar matrisi ile alakalı soru vardı. E, ne bileyim Bunları determinantları alırken ne yapıyoruz? Önce lineer denklem sisteminin determin katsayılarından matrisi yazıyoruz. Ondan sonra determinantlarına bakıyoruz. Ya matris bilinmeden ne yapamıyoruz? Zaten lineer cebirde adım atamıyoruz. E, soru sayısı da az olduğundan dolayı elli soru. E ne yap? Direkt matris olarak soru çok az sorulur da soruluyordu. Ama arkadaşlar artık soru sayımız yeterli seviyeye ulaştı. Bundan sonra her sınavda bir matris türü görebiliriz sınavımızda. iki bin on yedideki sorumuz da bu. İki matrisin çarpımı. Öndekinin satırları biliyorsunuz, arkadakinin sütunları işaretlenerek matrisler çarpılır. Çarparsam A kare, çarparsam C kare, A B sıfır. Neye eşit? on altı, yirmi beş, sekiz ve sıfıra eşit. Buradan arkadaşlar A kare on altı ise A ya dörttür ya eksi dörttür. Ama ben eksi dördü tercih ediyorum. Çünkü A ile B negatif, C pozitif. C kare yirmi beş ise C eşittir beşi tercih ediyorum. A çarpı B sekiz ise A'yı eksi dört bulduk. Demek ki B de eksi ikidir. O halde neyi soruyor bana? Üçünün toplamı eksi iki, beş ve eksi dördün toplamı eksi bir yapacaktır. iki bin on dokuz ÖABT arkadaşlar. Yine bakın iki bin on yediden hiçbir fark yok. Ondan arkadaşlar çıkmış soru tarzlarını bilmek çok önemlidir. Niye önemlidir? Aha işte bak soru. Aha da iki bin on dokuz sorusu. iki bin yirmide kim bilir hangi sorular gelecek? Bu benzeyen sorular türü olarak hangi sorulardan aynısı gelecek? Seneye bir daha çözerken diyeceğiz ki arkadaşlar işte bakın şu zamanda yine bunu sormuşlardı diye söyleyeceğiz. Çıkmış sorulara bakmak çok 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 önemlidir arkadaşlar. Birinci satırla birinci sütunu çarparsam dört eksi iki b artı iki a artı iki. Kime eşit olacak bu? Birinci satırla birinci sütunun çarpımı birinci elemana eşit. on iki. Buradan iki a eksi iki b eşittir altı, a eksi b eşittir üç. İkinci satırla ikinci, şu birinci sütunu çarpalım. iki a eksi A B, B ile de alt tarafı çarparsam B A artı iki, o da kime eşit? O da on ikiye eşit. Bunlar gitti. A artı B buradan altı olur. Taraf tarafa toplarsam A dört, B de iki olur. Çarpımları da sekiz olacaktır.
Evet. Şimdi iki çarpı iki tipinde bir matrisin tersiyle bunun çarpımını soruyor bize. Arkadaşlar bu matrisin iki çarpı ikinin tersini almak zor değil. Evet biliyorum. Çok zor değil. Ama yine de işlem gerektiriyor. Sonra o işlemin tersini bulduktan sonra bununla bunu ne yapman gerekiyor? Çarpman gerekiyor. Onu yapana kadar her zaman her iki tarafı şu matris A ise A üzeri eksi bir olur. Her iki tarafı matrisin kendisiyle çarpalım. Bunlar birbirlerini götürsünler. O zaman ne oldu? A B üçe iki, bire iki. Ne yaptım? Tersini almadan tersini almadan arkadaşlar direkt çarpım durumuna getirdim soruyu. Birinci eleman eşittir. Birinci satırla birinci sütunun çarpımına. üç A eksi altı artı altı B. Buradan A artı altı B beş olur. Şey, altı olur. iki A artı altı B altı olur. A artı üç B üç olur. İkinci eleman birin, ikinci satır ve birinci sütunun çarpımına eşittir. A eksi iki artı üç B. Buradan A artı iki B eşittir ikiye. Ne oldu burada? altı B olur burası. O zaman A artı beş B olur. Üst tarafı iki ile alt tarafı eksi ile çarpıp toplarsam arkadaşlar buranın sonucu ne yapacaktır? A artı B, iki A'dan A çıktı A, altı B'den beş B çıktı B, altıdan iki çıktı dört olacaktır. A artı B arkadaşlar dört olur. Matrislerde arkadaşlar çıkan soru tarzlarımız bu. Neye bak, ne çıkmış, ne görüyorsunuz burada derseniz bana. Matrisin tersiyle alakalı soru soruluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve matrislerde çarpma sorusu hem iki bin on dokuz ilköğretim lise soruları hem iki bin on yedi sorusu, ondan sonra da iki bin on üçte yine çarpma ile alakalı gördüğünüz gibi matrislerde çarpma yapmadan zaten bir şey bulmamız zor. Güzel bir soru çıkarmamız zor arkadaşlar. Gelen sorularımız bunlar matrislerle alakalı. Matrisler diğer konuların da içinde olduğu için arkadaşlar matrisler bilinmesi gereken bir konu. Hem de bütün kurallarıyla beraber bilinmesi gereken bir konu.
Lineer cebire de başladık arkadaşlar. Lineer cebir, determinant, vektör uzayları, ondan sonra lineer dönüşümler, özdeğer ve öz vektörler olarak çıkmış soruları sizinle paylaşacağız arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum size. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.